Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava kalıcı set ve tava deseni nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Yeni WoW etkinliği nedir? Kardan adam nasıl yapılır? Bunlardan da bahsedeceğim. Etkinlik kısmına bir geçelim. Burada kutlama takım diye bir etkinlik var. Arkadaşlarınızla takım halindeyken yirmi maç tamamladığınızda size bedava kalıcı tava deseni veriyor. Buradan o kalıcı ödülü almayı unutmayın. Ancak eğlence modunda tamamlarsanız ambar vesaire bunlar sayılmıyor. Klasik modda tamamlamanız gerekiyor. Klasik mod nedir derseniz zaten en üstte bakın klasik altı yazıyor. altı tane harita var. Bu haritada tamamlamanız gerekiyor. İsterseniz ayna dünyası temasını kapatıp da oynayabilirsiniz. İsterseniz açık oynayabilirsiniz. O onu etkilemiyor. Şimdi bu etkinliğimize geçişimizi yapalım. Buradan da bedava kalıcı setimizi kazanacağız. Her gün almayı unutma diyor. Alıyoruz. İşlenmiş kar. Bir tane aldık. Şimdi bir kurala bir göz atalım. İşlenmiş kar almak için etkinlik dönemi süresince günlük görevleri tamamla. iki. İşlenmiş kar klasik mod Erangel'ın belirli alanlarında bir kardan adam yapmak için kullanılabilir. Her oyuncu maç başına sadece bir işlenmiş kar getirebilir. üç. Tam bir kardan adam için dört takım üyesinin işbirliği yapması gerekir. Kardan adamın her aşamasının tamamlanmasının ardından malzeme verilir. dört. Kardan adam tarafından atılan malzemeler maçta kullanılabilir. beş. Etkinlik boyunca kardan adamlar yapmaya devam ederek karşılık gelen ödülleri al. Şimdi sol kısımda görevlerimiz var. Klasik modda bir defa ilk on içinde bitir. Toplam elli sağlık yenile. Bakın bu arada A G de veriyor. dört maçın sonunda takım arkadaşına beğeni ver. iki yüz sağlık yenile. Bir de görev değiştirmek butonu var. Bakalım şu iki yüz sağlık yenileyi bir değiştirelim. Ne verecek? Ee, klasik modda toplam elli dakika hayatta kal. Günde bir defa da görev değiştirme hakkınız var. Yapamayacağınız bir görev gelirse böyle bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ee, ödüller nelermiş? sekiz tane e, kar tozu, ben kar diyeyim. Kar aldığınızda e, beş adet klasik sandık kupon parçacığı veriyor. yirmi tane kar topladığınızda size premium sandık kuponu veriyor. kırk tane topladığınızda popülerlik veriyor. Toplam herhalde bin popülerlik ediyor. E, altmış kar topladığınızda iki adet premium sandık kuponu veriyor. seksen tane kar topladığınızda uzay kaşifi seti veriyor. Şu üstümdeki seti anımsatıyor ancak bu üstümdeki set değil. Bu daha değişik, güzel, değişik bir set. Üstüne tıkladığımızda değişik olduğunu görebilirsiniz. Ama uzaktan üstümdeki kıyafet gibi gözüküyor. Ya, ödüllerimiz bu şekilde. Ee, etkinlik on ikinci ayın on yedisinde geldi. birinci ayın dokuzunda bu etkinlik sona erecek. Yani yılbaşına doğru yaklaştığımız için artık kış teması etkinlikleri geliyor. Ee, şimdi maç içinde kardan adamı nasıl yapacağız? Bir de oraya geçelim. Temayı kapatmanız gerekiyor. Erangel haritasında sizlere göstereceğim. E, temayı kapatıyorsunuz ve hemen maça geçiyorsunuz. Ama ben ikili gireyim. Tekli ara ara rank kasıyorum. Şöyle takıma gireyim.
Şimdi bekleme alanında değiştiğini zaten göreceksiniz. Dörtlü girdim, otomatik eşleşmeyi kapattım. Ee, siz de kardan adam yapmak istiyorsanız temayı kapatmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere kardan adam. Toplama diyoruz. S-, e, gördüğünüz üzere burada karlarımızı aldık. Bunlar bekleme alanı için. Böyle sağa sola atabilirsiniz elma gibi. İnternet gitti geldi. Ondan dolayı maçtan attı. Ben de tekrardan maça girmek istemedim. Şimdi etkinliğimize tekrardan bir geçiş yapalım. Yani kardan adam ek bir puan vermiyor. Zaten sağ en alt kısmında kardan adam yap kısmına tıklıyorsunuz. Bakın kardan adamlar yapabileceğiniz alanlar var. Yani her yere kardan adam yapamıyorsunuz. Kardan adamlar işaretli alanlarda yapılabilir. Kardan adam yapmak amacıyla işlenmiş kar her maç için bir defa getirilebilir. Yapılan her kardan adam için malzeme al. Tam bir kardan adam için dört takım üyesinin işbirliği yapması gerekir. Arkadaşlarını topla ve bugüne kadar yapılmış en büyük kardan adamları yap. Yardımcı tüyo. Kardan adamlar yapıldıktan sonra hızla erir. Ee, temayı kapatmamız gerekiyor. Zaten kardan adamın yapılacağı yerlerde zaten gözüküyor. Şöyle uzak bir yere yapalım. Gatka'nın etraflarında yapılıyormuş. Biz Gatka taraflarında yapacağız. Hemen geçişimizi yapalım. Umarım yine internet gitmez. Bu arada gece gündüz temasını anımsattı bana gökyüzü. En sevdiğim mod benim oydu. Ben şu kısımlara ineceğim. Şöyle ıssız bir yere gidip kardan adamımızı yapalım. Şu an yere indim. Sağ kısımda bomba atma yerinde gördüğünüz üzere kar tozu var. Ee, ne diyor? Etkinlik öğeleri klasik mod Erangel'ın belirli alanlarında bir kardan adam yapmak için kullanılabilir. Şimdi elimize alıyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir top şeklinde koyuyoruz. Şu an yapıyor kendi kendine. Yaptı. Bu ilk demeden zaten bize eşyaları verdi. Ee, silah eklentileri, silah mermileri vesaire çıkıyor. Ancak tam anlamıyla bir kardan adam yapmak için dört tane takım arkadaşı olmanız gerekiyor ve dört kişi de böyle kat çıkıyorsunuz. Şu an biz birinci katı koyduk. Diğer oyuncular da işte diğer eklentileri yapacak ve tam anlamıyla bir kardan adam olacak. Siz tek başınıza tam anlamıyla bir kardan adam yapamazsınız. Ee, şimdi tekrardan e, ana sayfaya bir dönelim. Şu an ana sayfamıza döndük. Geçelim.
Lobiye dönmeden önce yakıt e, bidonları buldum ve o yakıt bidonlarında kendi canımı azaltıp sağlığımı da yeniledim. Bir görevimi daha tamamladım. Şu an gördüğünüz üzere alındı iki olarak gözüküyor. Yani siz kar tozlarından kardan adam yaptığınızda bu kar ilerlemeniz boşa gitmiyor, silinmiyor. Bazı oyuncular şimdi soracaktır işte kar tozlarını kardan adam yapmaya kullanıyoruz. Aşağıdaki ilerlememiz silinir mi diye. Silinmez. Kardan adam yapacağınız burada. Kardan adam yapacağınız bölgeler burası. Buradan inceleyin de gidin. Her yere kardan adam yapamıyorsunuz. Ve tek başına sadece kardan adamın alt kısmını koyabiliyorsunuz. Kardan adamı tam anlamıyla yapabilmek adına dört kişi olmanız gerekiyor. Etkinlik bu şekilde. Günlük beş tane toz kazanıyorsunuz. Bu şekilde etkinliği kaçırmamak adına her gün görevlerinizi tamamlayın. seksen tane kar tamamladığınızda, seksen tane kar aldığınızda size uzay kaşif setini kalıcı olarak veriyor. Ödülleri de gayet güzel. İşte klasik sandık kupon parçacığı, premium sandık kuponu, totalde üç premium sandık kuponu, beş klasik sandık kupon parçacığı, bin popülerlik veriyor. Her motor iki yüz popülerlik sanırım. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on. bin popülerlik ve bedava kalıcı set. Gayet bonkör davranmış P U B G Mobile. Etkinlik bu şekilde. Hem etkinlikten bedava kalıcı set de kazanırsınız arkadaşlarınızla maç tamamlayarak, hem de burada eğlenerek arkadaşlarınızla görevlerinizi tamamlamış olursunuz. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.